Hisarlar silaj balya paketleme makinesi ağırlığıyla yüksek hareket kabiliyetine sahiptir. Hisarlar, üretmek sanattır.
Hisarlar, Türk çiftçisi için yatırım yapmaya devam ediyor. Hisarlar Alabora tarla tarımında hiçbir ekipmana ihtiyaç duymadan ideal tohum yatağını hazırlar. Toprağı tesviye eder. Merdanenin toprağı sıkıştırma özelliği sayesinde mevcut tavın korunmasına yardımcı olur. Dört devir seçeneği ve güçlü bir şanzıman. Yakıttan ve zamandan tasarruf sağlar. Ürün kalitesini artırır. Hisarlar Alabora. Hisarlar, üretmek sanattır.
Hisarlar silaj balya paketleme makinesi ağırlığıyla yüksek hareket kabiliyetine sahiptir. Hisarlar, üretmek sanattır.